Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz poligon tesisi ve hesabı. Hesabına geçmeden önce poligonlarla ilgili bilgiler vermemiz gerekiyor. Arazide bir bölgenin harita veya planının yapılabilmesi için yer yüzeyi üzerinde konumu ve koordinatları bilinen sabit noktalara ihtiyacımız var. Bu noktalarda haritacılıkta genel olarak iki gruba ayırabiliriz. Nirengi noktaları ve poligon noktaları şeklinde. Nirengi noktalarıyla ilgili bilgileri konum ölçmeleri dersinde vereceğiz. Ve bu noktalar kenar olarak birbirinden uzak noktalar. Yani 20-25 kilometreden başlayıp nirengi noktaları kenar uzunluğu açısından en kısa 1 kilometre civarına kadar nirengi noktaları arazi üzerinde tesis edilir. Yani iki nokta arasında, iki nirengi noktası arasındaki en kısa kenar uzunluğu 1 kilometre civarındadır. Ama bu 1 kilometre civarındaki noktalardan detay noktası dediğimiz noktaları, yani bina köşeleri, ada parsel köşeleri veya yol, kaldırım gibi arazi üzerindeki ölçülmesi gereken detayları bu 1 kilometre civarında uzunluk olan sabit noktalardan ölçmemiz mümkün değil. Bu nedenle nirengi noktaları arasında harita veya planların yapımına, projelerin araziye uygulanmasına olanak sağlayacak şekilde tesis edilen kenarları ve açıları ölçülerek koordinatları hesaplanan noktalara poligon noktası adı veriyoruz. İki poligon noktasını birleştiren doğruya poligon kenarı, poligon kenarları arasında kalan açılara da kırılma açısı veya poligon açısı adı verilir. Kırılma açısını daha önce temel ödevlerde tanımlamıştık. Yani birbirini izleyen iki kenar varsa bu iki kenar üzerinde yürüdüğümüzü düşündüğümüz zaman kırık noktaya geldiğimizde sol tarafta kalan açıya kırılma açısı adını veriyoruz. Birbirlerini izleyen ve koordinatları birlikte hesaplanan noktaların oluşturduğu gruba poligon geçkisi veya poligon güzergahı adı verilir. Poligon güzergahlarının tümüne birden poligon ağı ve bu oluşturulan poligon ağını ölçekli olarak kağıt veya PVC altlıklar üzerinde gösteren şekle de poligon kanavası adını veriyoruz.
Poligon güzergahı tasarım türleri açısından baktığımızda poligon güzergahlarını üçe ayırabiliriz. Ana poligon güzergahı, ara poligon güzergahı ve yardımcı poligon güzergahı. Ana poligon güzergahı genellikle bir nirengi noktasını diğer bir nirengi noktasına bağlayarak ölçülecek alanları büyük bloklara ayıran güzergahlardır. Ara poligon güzergahı ise ana poligon güzergahlarının ayırdığı bloklar içinde aynı geçkide olmayan iki ana poligon noktasını birbirine bağlayan poligon güzergahlarıdır. Yardımcı poligon güzergahı aynı geçkide olmayan ara poligon noktalarını birbirine bağlamaktadır. Şekle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 ana poligon güzergahı, 6 ve 7 ara poligon güzergahı, 8 ise yardımcı poligon güzergahı şeklinde isimlendirilir. 9 kör poligon, herhangi bir poligondan tek bir poligon tesis edersek buna da kör poligon adını veriyoruz. Ana poligon güzergahı uzunluğu yönetmeliğimize göre en çok 1600 metre. Ara poligon güzergahı uzunluğu 1000 metre, yardımcı poligon güzergahı uzunluğu 600 metre olarak tesis edilmeli. Poligon güzergahlarında en büyük kenar uzunluğu 500 metreyi geçmemeli. Poligonları numaralandırırken P ile başlamalı ve birden başlayarak sırayla numaralandırılmalı. Kural olarak önce ana, sonra ara ve en sonunda da yardımcı noktaların numaralandırılması gerçekleştirilmeli. Bir başka açıdan poligon güzergahı tasarımına baktığımızda açık, dayalı ve kapalı hesap açısından düşündüğümüzde açık poligon güzergahı, dayalı poligon güzergahı ve kapalı poligon güzergahı olmak üzere üçe ayrılır. Açık poligon güzergahı bir nirengi veya poligon noktasından başlar. Tabi koordinatı bilinen bir nirengi veya poligon noktasından başlayarak koordinatları bilinmeyen herhangi bir poligon noktasında güzergah sona eriyorsa buna açık poligon güzergahı denir. Koordinatı bilinen bir noktadan başlayıp bilinmeyen bir noktada sona erdiği için poligon hesabını denetimli yani kontrollü olarak yapmak mümkün değil. Dayalı poligon güzergahı koordinatı bilinen bir nirengi veya poligon noktasından güzergah başlar ve araya yeni poligonlar tesis edilerek yine koordinatı bilinen bir nirengi veya poligon noktasında güzergah son bulursa buna dayalı poligon güzergahı adı verilir.
Dayalı poligon güzergahının başlangıcındaki ve sonundaki noktalar koordinatları bilinen noktalar olduğu için bu güzergahların hesabı kontrollü yapılır. Bu nedenle en çok tercih edilen poligon güzergahlarından birisidir. Kapalı poligon güzergahı koordinatları bilinen bir nirengi veya poligon noktasından başlar, döner, dolaşır, yine koordinatları bilinen aynı poligon veya nirengi noktasında güzergah sona erer. Buna da kapalı poligon güzergahı denir. Kapalı poligon güzergahlarında dayalı poligon güzergahı gibi hesabı kontrollü olarak yapmak mümkündür. Ancak bunun dezavantajı eğer güzergah P1'den başlıyorsa P1'deki nokta hatası diğer noktalara aynen sirayet etmektedir. Bu amaçla en çok tercih edilen dayalı poligon güzergahıdır. Poligon noktalarının tesisinde öncelikle haritası yapılacak alan içindeki poligon noktalarının yerlerinin ve güzergahlarının belirlenebilmesi için arazide veya harita üzerinde poligon istikşafı dediğimiz ön inceleme gerçekleştirilir. Haritası yapılacak alanının önceden yapılmış haritası varsa poligon istikşafında mutlaka bu haritadan faydalanılır. Daha önce tesis edilmiş poligon noktalarından zeminde bulunanlar yeni poligon ağına alınır. Poligon noktalarının kolaylıkla bulunabilmesi ve gerektiğinde röperlerine göre yenilenebilmesi için ada cepheleri, yollar, tarla sınırları gibi belirli doğrultuları izleyecek şekilde tesis edilmesine dikkat edilir. Yerleşme alanındaki geçkiler yaya kaldırımları üzerinden geçirilir veya yol kenarlarından, caddenin bir tarafından öbür tarafına yoğun trafik nedeniyle atlatılmamasına özen gösterilir. Poligon geçkisi boyunca komşu poligon noktaları birbirini görmeli. Çünkü kenar ve açı ölçmeliyiz. Poligon açılarının kolay ve hassas olarak ölçülebilmesi için bir noktadan diğer bir noktaya bakıldığında diğer noktanın zemin tesisi görülebilecek şekilde poligon noktalarının yerleri seçilmeli. Yine poligon noktalarından detay noktaları ölçüleceği için yersel poligon tesisinde veya yersel ölçmelerde poligon noktalarının geniş görüş açısının bulunmasına dikkat edilmeli.
Poligon kenar uzunlukları 500 metreyi geçmemeli ve poligon güzergahları mümkün olduğunca gergin olmalı. Gergin olmalı tanımından kırılma açısının yaklaşık 200 gon civarında olması anlaşılmalı. Poligon tesislerinin kolayca tahrip olmasını önlemek için noktalar yerleşik alanlarda yolların kenarlarına veya kaldırımlara, yerleşik olmayan alanlarda ise mümkün olduğu kadar tarla sınırlarına veya meralara tesis edilmeli. Yerleşim alanlarında trafiği aksatmayacak şekilde güzergah seçilmeli. Teknik altyapı tesislerinin üzerinde olmamalı, yani yollar üzerinde veya kanalizasyon hattı üzerinde veya işte arazide diğer tesisler, elektrik hattı olabilir. Bunun gibi tesislerin üzerinde olmamalı. Kavşak noktalarında ise en az nokta ile güzergah geçirilmeli. Poligon noktalarının uzun süre korunmasının sağlanabilmesi için poligon tesisi yapılmadan önce bölgedeki yeraltı kablo, boru tesisleri, yapılar, yol ve kanalizasyon şebekelerinin yapılması ile ilgili değişiklikler mutlaka ilgili kurumlardan bilgi şeklinde toplanmalı ve istikşaf yapılırken bu bilgiler göz önünde bulundurulmalı. Poligon noktaları numaralandırılırken söylediğimiz gibi ilk karakter P olmak üzere birden itibaren numaralandırılır. Yardımcı alım noktası veya kör poligon oluşturulduğunda hangi noktadan kör poligon oluşturuluyorsa, örneğin bir nolu noktadan bundan sonra atılan kör poligon bölü işareti ile eklenerek numaralandırılır. Yine poligon noktaları koordinatlarına göre boyut değiştirmeyen saydam altlıklara ki PVC veya astrolon altlıklar diyoruz. 1 bölü 2000, 1 bölü 5000 veya 1 bölü 10.000 ölçeğinde çizilerek bir poligon kanavası hazırlanır. Bu kanavada poligon geçkilerinin hesaplama yönü, poligon ve geçki numaraları, poligon ağı içinde ve dışında kalan nirengi noktaları özel işaretlerine göre gösterilir. Nirengi noktaları üçgen ile poligon noktaları da daire şeklinde özel işareti bu şekilde gösterilmekte. Evet, bir poligon kanavası örneği 1 bölü 5000 ölçeğinde Örneğin ana poligon güzergahı bir nolu güzergah, başlangıcı kenara dik bir çizgiyle belirtilmiş, bitişi ok olarak belirtilmiş. Daire içinde poligon güzergahları güzergah numaraları yazılmış. Üçgen olanlar nirengi noktası, daire şeklinde, küçük daire şeklinde olanlar da poligon noktası olarak belirtilmiş. Poligon noktalarının zemin tesisleri büyük ölçekli harita ve harita bilgileri üretim yönetmeliğine göre yapılmakta. Kırsal alanlarda ve yumuşak zeminlerde 400 dozajlı beton taş, beton ve asfalt yollar gibi sert zeminlerde başı zımbalı demir çivi, kaldırım ve diğer yollarda galvanizli borular yönetmelikte belirtilen şekil ve boyutlarda yapılması gerçekleştiriliyor. Zemin tesisinde yönetmelikte şekiller ve bu şekillerin ebatları belirtilmiş durumda. Bunları ezberlemenize gerek yok arkadaşlar. Gerektiği zaman yönetmelikten açıp bakıyoruz. İşte poligon çivisi, poligon borusu, kör nokta zemin tesisi, poligon betonu, yine poligon çivisi, bu kayalık zeminde, bu normal zeminde veya sert zeminde bunlar oluşturulmalı. Poligon noktalarının röperleri arandığında kolayca bulunabilmesi ve tahrip edilmeleri durumunda aynı yerde yeniden tesis edilebilmesi için tüm poligon noktalarının tesisinden hemen sonra röper yapılır ve bir röper krokisi hazırlanır. Bu röper krokisinde röper krokisi, durum krokisi ve ölçü çizelgesinden oluşur. En az 3 noktadan röper alınır ve bu yeni atılan poligondan röper alınan noktalara mutlaka cephe ölçüleri yapılır. Örnek poligon röper çizelgeleri. Durum krokisinde noktanın kabaca yeri tarif edilir. Röper ölçü krokisinde de sabit tesislere olan uzunlukları ölçülür. İşte bir şehir içinde röper, bir de işte kırsal alanlarda röper görülmekte. Evet, röper durum krokisi ve röper ölçü çizelgesi, röper ölçü çizelgesinde ölçüler yer almakta. Üst tarafta da tesisin cinsi.